Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Silvestre ve Raul'ü deniyoruz. Karşıya böyle bir adam geldi. İçimizden geçecek zırt bırt cırt yenecek biz gibi gözüküyor. Verdim. Hazır mı? Hazır mı? Verdim. Arkada ne yapıyorsun oğlum ya? Tak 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 mesajlaşma sesleri geliyor ya. Bu arada yanımda kim var sizce?
Bu.
Buğra var. Ya bu yine korktu benimle oynamayı ya. Dedi sen yeniyorsun beni. Oynamayacağım dedi. Kaçtı hemen yani. Ama biliyorsunuz Buğra'yla oynadığım hiçbir maçı kaybetmedim. Hilesiz hurdası.
İkimiz de kazanamadık da.
Ne oldu?
Telif mi yedik?
Ha! Rakip maçı bıraktı.
Aa! Yendim mi?
Ya oğlum.
Yendim mi?
Abi yürü git. Yürü git ya, ben seni ne yapayım ya. Lan ne alaka ya?
Adama bak. Nasıl gidiyor ya?
Maçı bırakmak ne alaka?
Ha?
Neyse ben bir kaydı durdurayım, geri açarım. Evet arkadaşlar. Aa, David Beckham. Lampard. Tak. Hocam nasıl ya?
Sen canlı yayın çekiyor mu?
Hiç çekmedim ya daha.
Çeksene ya.
Çekerim bir gün de canlı yayınıma kim gelecek oğlum? Ya gelir de. Kim şey yapacak?
Ne?
O canlı yayını bekleyecek yani. Orada 50 dakika boyunca e-futbol mu oynayacağım? He?
Oynarsın be.
Oynamam abi, illa bir yerden sonra sıkılırım yani.
Bazıları saat 12'de canlı yayın çekiyor. Değil mi?
Tamam da oğlum onlar bazıları. Benim okulum var. Futbol kursum var. Ben onları yapamam yani.
Lan. Ne? Ne alaka?
Ne oldu?
Nerede? Ha tamam.
Ya ben de Minecraft'ta hile açtım bunu.
Yok oğlum.
Bir adam akıllı halledemedi şunu ya.
Arkadaşlar siz ona bakmayın. Ev yapıyorum şu an. Stadyumda yapacağım.
İzleyicilerim yorumlara yazsın da. Stadyuma Ömeriko United'ın stadyumunu yapsın. <laughs>
<laughs>
Yani kimin en büyük takım olduğunu zaten görebiliyoruz.
Biliyorsun.
Ömeriko United.
Maduva maduva maduva.
Arkadaşlar Ömeriko United artık %1500 kulüp olma, yani gerçek bir kulüp olmaya yaklaştı. Futbolcularımız bulunuyor artık yavaş yavaş. İnşallah takımı kuracağız şu anda takımda. İlk 11'in 10 tanesi kaldı. Yani bir kişiyi bulabildik.
Bir kişi korkudan çıktı arkadaşlar.
Ben onu demiyorum da neyse.
Aa, tamam sen bahset o zaman. Ne diyorsun?
Aubameyang. Yedirmeyiz bra. Ne?
Sen konuşmana bak dedim. Tamam dedim.
Aynen aynen.
Ne?
Aynen.
Ya onu dedim. Harbi.
Tamam onu dediysen.
İzleyicilere sor.
Bu arada şey. Ya biz maçı Buğra'yla yapacaktık. Buğra dedi ki abi ben korkuyorum. Gelemem dedi. Sen beni hep yeniyorsun dedi.
Yok be, yalan söylüyor. Yeah. Öyle şey kim dedi?
Bir de zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim Buğra'yla yaptığım tüm maçları ben kazandım. Ve bir tane beraber ve bir tane de berabere bitti.
Hayır.
Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo rápido.
Yani
Socadão, botadão, lá dentrão, vai saindo rápido.
<laughs>
Socadão, botadão, lá dentrão, vai saindo.
Yendiklerimi koydum çünkü. Oğlum hiçbirini YouTube'a koymadım. 3 tane mi ne YouTube videosuna çıktım zaten yani. Silvestre dokundu topa. Bu arada golün asistini de şey yaptı galiba. Raul yaptı.
Raul yaptı.
Raul adamsın, kralsın, babasın.
Sen Raul'ü ne zaman çıkardın lan?
Oğlum ben çıkarırım ya. Sen şuraya gel, sen şuraya gel. Mbamba nerede Mbamba? Burada Mbamba.
MDD nerede MDD?
Ndidi Beşiktaş'ın oyuncusu. Yani çöp. Aynen. Olay daha iyi olayı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Olay daha iyi. <laughs> Cıvık. Cıvık. Ne kadar komiksin ya.
<laughs> Ne demek ki?
Ne demek ya? Oyun donuyor gerçekten.
Ne alaka?
Bu ne? Arkadaşlar bu golleri ben yer miyim? Yemem. Neden yedim? Yani böyle.
Tırman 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 tırman. Aç şurayı. Hop.
Ya Mbappe hızlısın. Güçlüsün. Kafan yok zaten. Bir top tut. Mesela bak Osimhen'de her şey var oğlum. Adam daha demin gol attı zaten.
Kim?
Osimhen.
Harbi.
Hı. Abraham çöp zaten sizin forvetiniz.
Hı hı. Çöptür.
Ya neresi offside ya? Ya adam geldi hocam ya.
Geldi hocam değil ki Ömer'e. Kırmızı kart.
Aynen kanka aynen.
Al al. Düşeceğim. Ay. Ha tamam. Düşmedim.
Hoca kim? TFF hakem mi?
Hı hı.
Ya da sen misin?
Kütahya hakemi var ya. Ya da kel kafalı.
Allah'ım ya.
Onu. Bütün hakemler zaten kel kafalı. Bazıları da kız olduğu için hiçbir şey anlamıyor.
Aynen tüm hakemler kel kafalı ya.
O yüzden hakem olmak kellerin işi.
Aynen.
Kazma.
Hakemler zaten kel olduğu için.
Ömer sana tek bir sözüm var. Sen kazma oluyor.
Ne?
Kazma.
Kendine bak ya. Daha topa vuramıyor. Evet. Devam ediyoruz.
Sanki popişi sallamak çok iyi.
Oğlum bak sana
Ne alaka?
ne oluyor?
Ne alaka?
Ne diyor? Oy, Mbappe.
Mbappe. Pepe. Pepe yürü Pepe. Pepe.
Mbappe. Mbappe. Mbappe atıyordu golünü.
Kuzu. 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 Kuzu.
Taraftar çıldırdı. Bu maçı istiyor. Uy abi bu maçı berabere bitirttiyse Vitor Baia bitirtmiştir.
Abi çok iyi bu adam ya. Vallahi. Ya arkadaşlar lütfen bana deyin ki ben Batistuta'yı aldım deyin. Korkuyorum. Çünkü o paketten şimdi siz şey almışsınızdır şimdi.
Eden.
Hazard mı? Hayır oğlum, o pakette bile değil. Şimdi siz gidip oradan Michael Owen'ı almışsınızdır falan. Bana bir kalp krizi daha yaşatmayın.
Ne alaka?
Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo rápido. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo rápido. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo rápido. Socadão, botadão, lá dentrão, fica de quatão, entra e vai saindo rápido.
Oyuna girdi. Golünü attı. Oyundan çıktı.
Çıktı mı harbi?
Hayır.
Ben de çıktı sandım.
Ah! Tak.
Tak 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 kapıda kim var? Şu anda
Oo tamam tamam hocam. Hocam oyun soğutun hocam, biz yoksa kazanamayız bilirsiniz.
Aha. Aha. Yatağa yatayım ben. Yatağım nerede?
Ay!
Aa doğru yatak.
Aa, Osimhen. Arkadaşlar, Osimhen işimizi bitiriyordu vallahi.
Osimhen sana kalp krizi geçiriyor değil mi?
Evet.
Geçiriyordu. Tam da tahmin ediyordum be.
Taraftar çıldırdı. Bu maçı istiyor. Baba Raul topu aldı. Raul ortaya açtı. Mbappe'ye gitti Raul. Allah belanı. Hop. Aman.
Amanın gidiyorlar keçiler.
Oğlum Silvestre'yi denedik, adam bir şey yapamadı ya.
He.
Hop. Gir oraya. Direkt.
İki katlı ev yapacağım ben.
Ve maçımız bitiyor. Arkadaşlar maçı yendik. Net puan olarak Raul'e 6 veriyorum. Yok, Raul'e 7 veriyorum.
Ne? Aa.
Silvestre'ye 8 veriyorum. Yani Silvestre'ye 25 lirayı, yani 25 lirayla ne alacağınızı bulamadıysanız Silvestre'yi alabilirsiniz. Ve bedavadan 103 Raul'ü çıkardıysanız oynatabilirsiniz. Hoşça kalın.